Genç Yaşam.
Saat on altı. Haberler. İyi günler sayın dinleyiciler. Spikeriniz ben Hakan Yılmaz. Haberleri veriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, gol sevincinde bozkurt işareti yapan milli futbolcu Merih Demiral hakkında U E F A'nın tavrına tepki gösterdi. Kimse Almanların formasında kartal var, Fransızların formasında horoz var, niye horozlanıyorsun diyor mu diye sordu. Erdoğan, A millilere destek için Türkiye-Hollanda maçını statta izleyeceğini söyledi.
Sayın dinleyiciler, bugünkü Orta Dalga yayınımız sona eriyor. T R T Radyo bir yayınlarını F M vericilerinden dinleyebilirsiniz. Yarın sabah buluşmak üzere. Hoşçakalın.